Soykırım ve tarih konusunda Türkiye'ye ders verebilecek en son ülke Fransa'dır. Çünkü Ruanda'da olanları unutmadık, Cezayir'de olanları unutmadık. Fransa önce kendi karanlık tarihine baksın. Türkiye'ye ders vermeye kalkmasın.
NATO Parlamenter Asamblesi semineri Antalya'da yapıldı. Toplantıya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Fransız parlamenter arasındaki tartışma damga vurdu.
Ne kadar nezaketli olduğunuzu da gördük. Çok teşekkürler. Ben de sizi alkışlıyorum. Bravo. Size de bravo.
İlk konuşmayı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop yaptı. yirmi dört Nisan'ı soykırım iddiaları ile ilgili anma günü ilan eden Fransa'yı eleştirdi.
Siyasi kaygılarla gündeme getirildiği aşikar olan bu girişim, tarihin siyasallaştırılmasından başka bir amaca hizmet etmemektedir.
Fransız parlamenter Sonia Krimi, Şentop'un sözlerine tepki gösterdi.
Qui, qui m'ont choqué ce matin, les propos
Konuşmacınız Fransa'yı suçladığı zaman gerçekten şok oldum. Bunu beklemiyordum.
concernant la, la mise en cause de la France.
Bu sözlere Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun tepkisi sert oldu.
Sonya Hanım'ın şok olmasını anlayabiliyorum. Fransa gibi ülkeler bir şeye alışmıştır. Hep patronluk taslayacaklar, hep başka ülkeleri eleştirecekler, aşağılayacaklar ve istediği kararları istediği gibi verecekler, eleştirecekler. Hangi kıt bilgiyle tarih konusunda böyle bu kadar kesin net karar veriyorsunuz? Soykırım ve tarih konusunda Türkiye'ye ders verebilecek en son ülke Fransa'dır. Evet, sizler böyle tepeden bakmaya devam edin ama biz de size bu şekilde haddinizi bildirmeye devam edeceğiz. Artık eski bir Türkiye yok. Gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Buna alışacaksınız. Alışacaksınız, alışacaksınız. Başka seçeneğiniz yok. Yapmak, onlara da sahip çıkmak bizim her şeyden önce insani görevimizdir.
Tartışma sonrası toplantıya katılan iki Fransız parlamenter, Bakan Çavuşoğlu'nun konuşması devam ederken salonu terk etti.
Bir şey söyleyeceksen cevabını da bekleyeceksin.